Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 18 Ekim 2024 Cuma, saatlerimiz 17.16'yı gösteriyor. Altın yatırımcısı, gümüş yatırımcısı için gerçekten çok güzel bir gün içerisindeyiz. Yüzler geliyor, rekorlar geliyor üst üste. Dün de rekorları gördük, bugün de rekorları gördük. Herhalde altın yatırımcısından daha başka mutluluktan uçan yatırımcı bugün yoktur diyorum. Çünkü borsa tarafında inanın o yükselişler yine kar satışı olarak kendini gösterdi. Borsada yine düşüşleri gördük. Neler oluyor? Hepsini bir inceleyeceğiz. Altın niye yükseliyor? Gümüş niye yükseliyor? Bu sonsuza kadar devam edecek mi? Borsa neden düşüyor? Bitcoin'e neler oluyor? Hafta sonuna girmeden önce hem tüm haftayı değerlendireceğimiz, haberlere bakacağımız, günün değerlendirmesini yapacağımız bir video olacak. Öncesinde kanalıma desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Gün geçtikçe biraz daha büyüyoruz. Beğenileriniz ve ufak da olsa yorumlarınız, sorularınız, konuyla alakalı açıklamalarınızla desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi altın tarafında, gümüş tarafında hem Asya'dan başlayan, özellikle gümüşü etkileyen bir rüzgar vardı. Şangay borsası %2.91 bir yükselişle 3261 seviyesiyle haftayı kapattı. Bu tüm Asya borsalarını etkiledi ve her şey yoluna giriyor beklentisiyle sanayide kullanım tarafı olan gümüşün de yükseliş yönünde etkilenmesine neden oldu. Bugün altından da daha hızlı yükselen bir gümüş gördük. Aslında gümüş tarafında ben portföylerde ağırlığının fırsat bulunduğunda azaltılması gerektiğini söylemiştim. Nitekim her şeyi sizinle paylaştığım gibi bugün gümüş tarafında ben fiziki gümüşlerimi sattım arkadaşlar. 34 lira 80 kuruş seviyesinden kapalı çarşıda sattım. Merak edenler eğer varsa ortalaması 25 TL'ye gelmişti arkadaşlar bana. Karlı bir şekilde sattım. Bu yükselişte daha fazla yükselebilir mi? Tabii ki yükselebilir. Elbette. Yani bunu bilmenin bir imkanı olsa zaten ben beklerim. Çok daha yükselsin, o zaman satarım. Ama bu karlılık seviyesi benim için yeterli. Bir miktar TL'de, bir süre TL'de kalmayı düşünüyorum. Önümüzdeki hafta içine kadar. Burada fırsat gelirse bundan böyle gümüşü fiziki tarafta değil de borsa tarafında GMSTR gümüş fonunda değerlendirmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten eziyet oluyor. Fiziki olarak ağırlık taşımanız gerekiyor. İşte ben Tahtakale tarafından kapalı çarşıya çıkıyorum. Mahmutpaşa yokuşunu tırmanıyorum arkadaşlar. Elimde gümüş çantasıyla birlikte. Fakat buna gümüş tarafında değmeyeceğini düşünüyorum. Bu yüzden de bundan sonra altını fiziki tarafta ve altın S1 tarafında, gümüşü de sadece GMSTR gümüş fonu olarak değerlendirmeyi düşünüyorum. Neden sattım? Arkadaşlar bir düzeltme bekliyorum. Aslında hem altın hem gümüş tarafında bir düzeltme bekliyorum. Ama altın tarafında çok uzun vade kalmayı düşündüğüm için burada şu anda da elimde sadece fiziki altınlar kaldığı için altından çıkmayı düşünmüyorum. Çünkü benim beklentilerim olan biliyorsunuz yıl sonu 3500 TL ve üzerini bekliyorduk. Bugün kapalı çarşıda 3130 TL'den alıcı bulan bir gram altın var. Yani o bizim beklediğimiz seviyelere çok daha önce gelecekmiş gibi duruyor. Çünkü her şey bunu destekliyor arkadaşlar. İşte İsrail-İran gerginliğinden tutun, ABD'deki seçimlerin belirsizliğinden bir Kamala öne geçiyor, bir Trump öne geçiyor. İşte bakıyorsunuz medya anketlerinde Kamala öndeyken bahis sitelerinde Trump önde. İşte bunlar kafaları karıştırıyor ve insanların kafası karıştığı zaman da çok güvenli yerlerde pozisyon almayı düşünüyorlar ve altın bu yüzden yükseliyor ons tarafında. İşte ben biraz daha yükseleceğini ve belki de Trump'ın kazanmasıyla birlikte başlarda altının daha da hızlı yükselmesini bekliyorum. Ama 5 Kasım seçimlerinden sonra olası dünyada bir gerginlik, jeopolitik risk açısından söylüyorum. İşte bu en büyük beklentim de olmasını istemiyorum ama olmasın, olma olasılığını yüksek gördüğüm İran-İsrail gerginliği var. Seçimden sonra ben bunun artarak devam etmesini bekliyorum. Bir de Çin-Tayvan gerginliği. Bu iki sebep gümüşün bir miktar değer kaybetmesine neden olabilir. Fakat altında bunu beklemiyorum. Bunlar altını desteklerken gümüşü daha az destekleyeceğini ve değer kayıplarına neden olabileceğini düşündüğümden dolayı gümüş tarafındaki pozisyonlarımı azaltacağım. Fırsatlar geldiği zaman elimdeki şu anda bulunan TL'leri altın ve gümüş tarafında değerlendireceğim arkadaşlar. Evet, bunu anlattıktan sonra altın yatırımcısı artık bu akşam piyasalar kapandıktan sonra yemeklerini yedikten sonra arkalarına yaslanıp kahvelerini içebilirler arkadaşlar. Çünkü bunu hak ettik altın yatırımcısı olarak, hatta gümüş yatırımcısı olarak da hak ettik. Ve bu rekorların arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Dolar TL'den hiçbir destek almadan geldiğini görüyoruz. Eğer dolar TL adil seviyesine gelmiş olsa şu anda gram altının, gram gümüşün kaç para olacağını varın siz düşünün. Fakat dolar TL tarafında da yine aynı şekilde yatay seyir çok ufak yukarı hareketlerle devam ediyor. Şu anda 34 lira 24 kuruş, %0.35 bir değer kazanmış. Merkez Bankası dolar TL'yi istediği sürece böylece tutabilir arkadaşlar. Tabii basınç birikiyor mudur? Tabii ki basınç birikiyordur ama Merkez Bankası dolar TL'yi burada istediği kadar tutabilir. Çünkü swap hariç net rezervlerin gün geçtikçe yükseldiğini görüyoruz. Bunda işte carry trade kazançları ön plana çıkıyor. Geçtiğimiz ay Enflasyonun yüksek gelmesiyle dün gördük Merkez Bankası'nın açıklamalarında öyle çok fazla faiz indirmeye gönüllü bir Merkez Bankası yok. Aylık olarak verilere bakmayı, gerektiğinde tedbir almayı düşünen bir Merkez Bankası var. Fakat biliyorsunuz Ekim ayı ve Kasım ayı verilerinden sonra bu iki verinin iyi gelmesi, ki Ekim ayında ben çok fazla enflasyonda bir düşüş beklemiyorum. Belki Kasım ayında bir gerileme olursa Aralık ayında çok ihtimal vermesem de bir faiz indirimi olabilir. Bu arada artık sesler oldukça fazla yükseliyor. İşte reel sektör, sanayi tarafı, üretici tarafı bu yüksek faizlere dayanamıyor. Sesleri de daha yüksek perdeden telaffuz edilmeye başlıyor. Ama Merkez Bankası bana sorarsanız yapması gerekeni yapıyor diye düşünüyorum. Bakalım bugün altın tarafında neler oldu ve bu taraf nasıl devam ediyor? Ons altın şu anda 2717 dolar seviyesinde %0.92 bir yükseliş var. Bunlar hep rekor arkadaşlar. Bu seviyeler hep rekor seviyeler. Her gün rekorunu tazeliyor. Hatta gün içerisinde hep rekor tazeliye tazeliye yukarı çıkıyor. 2750 dolarlar acaba gelir mi diye sene başında konuşuyorduk ve orayı hedef gösteriyordum. Ben özellikle sene başında 2750 dolarlar gelme ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu, özellikle Eylül ayından sonra faiz indirimleriyle birlikte ABD tarafında ons altının yükseleceğini söylüyorduk. Evet arkadaşlar, biraz erken geldi. 2750 doları daha önce göreceğiz gibi geliyor. Nasıl ki gram altın tarafında 3500 TL'ler serbest piyasa tarafında gelecek, bunu söylüyorsak, çünkü neredeyse 3000 TL'ler bankalar arası kurda gelmek üzere ve 2750 TL, 2750 doların üzerinde bir ons altın göreceğiz bu yıl. Büyük ihtimalle eğer ki çok farklı değişik bir şey olmazsa altın hem jeopolitik risk tarafını hem de bundan sonra faizlerde gelecek indirimi, zaten biliyorsunuz ECB Avrupa Merkez Bankası da 25 baz puan faiz indirdi. Bundan sonra da indirme olasılığı oldukça yüksek. Seçimler ve seçimlerde Trump'ın kazanabilme ihtimali ons altını böyle gördüğünüz gibi destekliyor. Gram tarafında bankalar arası kura baktığımızda 2991 TL olmuş arkadaşlar. Neredeyse az önce söyledim 3000 TL'ye gelmiş. Biz ne diyorduk? Yıl sonunda 3500 TL ve üzeri olur diyorduk gram altın için. İşte görüyorsunuz bankalar arası kurda bile gram altın neredeyse 3000 TL'lere geldi. %1.43 yükseliş vardı bugün. Bundan sonra 3100 TL'leri takip ediyor olacağız gram tarafında bankalar arası kurda. Yani bir video başlığım vardı biliyorsunuz arkadaşlar, gram altın, 1 gram altın almak hayal olacak diye. İnanın gerçekten bu hızla, bu tempoyla devam ederse böyle de olacak gibi duruyor. Fakat böyle hızlı yükselişlerin Bir de düzeltme tarafı var arkadaşlar. Bir de kar realizasyonu tarafı var. Buna da hazırlıklı olmak gerekiyor. Yani aklınızda bulunsun. Hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez. Hiçbir şey de sonsuza kadar düşmez. Bu yüzden eğer ki bir düzeltme olursa "Aa, neden oldu, ne güzel yükseliyordu" demeyin. Buralardan almayı tavsiye ediyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Bir düzeltme olmadan almak çok mantıklı olmaz bu seviyelerden. Ama yok arkadaş ben düzenli alıyorum, buradan da alırım, ben bir sene bekleyeceğim, 2 sene bekleyeceğim, 3 sene bekleyeceğim diyorsanız tabii ki her yer alım seviyesidir altın için. Bunu da bir dipnot olarak söylemek istiyorum. Şimdi darphane altın sertifikasına bakalım. Önce bir gram altın yüzde kaç yükselmiş ona bir bakalım arkadaşlar. Gram altın %1.41 yükselmiş. Darphane altın sertifikasına bakalım şimdi hemen. Buradaki yükseliş 1.92. Burada bu darphane altın sertifikası ile ilgili daha önceki söylemlerimi hatırlarsanız eğer, borsadaki bu geri çekilme bana sorarsanız gerçekten önemli. Artık borsa işin suyunu çıkardı diyebilirim. Bu yüzden işte oradan çıkışlar, darphane altın sertifikasına geçişler darphane altın sertifikasını biraz daha canlı tutuyor. İşte gördüğünüz gibi 3348 TL eğer ki gram tarafına vurduğunuzda ve neredeyse 200 TL'ye yakın bir fark oluştu. Yine darphane altın sertifikasıyla kapalı çarşıdaki fiziki altın arasında hatta 200 TL'den bile fazla bir fark var. İşte buraları değerlendirebilirseniz değerlendirin arkadaşlar. Şu anda altın sertifikası olması gerekenin oldukça üzerinde. Bunun da nedeni borsa tarafından çıkan yatırımcının burada park etmesi. GMSTR gümüş fonu tarafına bakacak olursak 228 lira 30 kuruş seviyesinde %1.94 bir yükseliş var. Burada da gümüşün yükselişiyle birlikte GMSTR gümüş fonunda da yükselişleri gördük. Burada da bugün rekorlar geldi. Bugün rekorlar günüydü kıymetli metallerde. Bundan sonrası için çok fazla panik yapmayacağız. Eğer bir düzeltme olursa alım fırsatı olarak değerlendireceğiz. Çünkü bundan sonraki geri çekilmeler altın ve gümüş yatırımcısı için birer alım fırsatıdır arkadaşlar. Bunu da altını çizerek söylemek isterim. ABD borsaları temkinli bir şekilde açılış yaptı. Bugün S&P 500 %0.15 bir yükselişte 5850 seviyesinde, Nasdaq %0.59 bir yükselişle 20.487 seviyesinde, Dow Jones %0.31 bir kayıpla 43.103 seviyesinde, yani temkinli bir açılış diyebiliriz arkadaşlar. Dolar endeksi yine güçlü duruşunu sürdürüyor. 103'ün üzerinde 103.52 seviyesinde. Burada da 0.29 bir geri çekilme var ama yine de 103'ün üzerinde olması, hatta 103.50 üzerinde bir seviyede olması ve buna rağmen de altının ve gümüşün güçlü durması gayet güzel. Bunun da nedeni jeopolitik risklerin gerçekten çok sağlam bir şekilde altına etki ettiği diyebiliriz. Aynı şekilde bir miktar geri çekilme var. ABD 10 yıllıklarda 4.07 seviyesinde %0.52 bir düşüş var. Bu da bir miktar talep geldiğini gösteriyor. Tabii hem altının yükselmesi jeopolitik risklere bağlayacak olursak, hem dolar endeksinin 103'ün üzerinde olması ve dolar endeksinin de aynı zamanda güvenli liman özelliğinden dolayı 10 yıllıklara da yine talep gelmesi de jeopolitik risk kaynaklı diye düşünüyorum. Bitcoin'de bugün 68.432 dolar seviyesinde %2.14 bir yükseliş var. Bunun nedeni de arkadaşlar az önce söylediğim, hatta videonun başında söylemiş olduğum anketlerde, özellikle bahislerde Trump'ın önde olması ve olası bir Trump'ın başkanlık seçimlerini kazanması durumunda da kripto tarafını desteklemesinden dolayı olası yükseliş beklentisi ki bu yükseliş nereye kadar gider, düzeltme nereden gelir, Bitcoin tarafında çok fazla güven vermiyor arkadaşlar. Bakarsınız aniden bir haberle bir anda 59.000 seviyesine gelen bir Bitcoin görebiliriz. Ya da tam tersi daha farklı Bitcoin'i destekleyen bir haber geldiğinde de 74.000'lere kadar yükselen bir Bitcoin görebiliriz. Borsa tarafına gelelim arkadaşlar. %1.75 bir düşüşle 8.845 seviyesinde. Burada 8800 seviyesi 8700 seviyesinden önceki destek arkadaşlar. 8800 seviyesini kırarsa orada takip edeceğimiz yer 8700 seviyesi. Ama bunları her gün aynı şeyleri söylüyoruz. Bir türlü 9200, 9700 seviyesini geçemedi. Bir umutla bekliyoruz. Yatırımımızı yaptık. Acelemiz yok. Zaten acelesi olan borsaya yatırım yapmamalı. Yükselişlerin ne zaman başlayacağını bilmiyoruz ama yükselişler başladığında ivmeli bir şekilde yukarı giden bir borsa göreceğiz. Bunu da söyleyebilirim. Buralar gerçekten alım fırsatları. Özellikle BIST 30'da, BIST 100'de öyle hisseler var ki alıp unutacaksınız. Bundan 6 ay sonra, 7 ay sonra baktığınızda karınızın neden yüksek olduğunu göreceksiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, piyasalarda kan gövdeyi götürdüğünde, düşüşler anlamında söylüyorum, işte oralar alım yapılacak zamanlar. Şimdi yani altında illa alın Artık zirveleri görmüş, her gün rekor kırıyor. Altını alın işte 3 ay sonra çok zengin olacaksınız diyemezsiniz. Ama borsada yükselişler başladığında yatırımınızın karşılığını çok daha fazla bir şekilde alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hafta sonu geldi. Hepinize mutlu bir hafta sonu dilerim. Umarım çok güzel, sağlıklı, mutlu bir hafta sonu geçirirsiniz. Farklı videolarla hafta sonunda da yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.